Hem şanssız hem de şanslı diye attık başlığımızı. Magandaların silahından çıkan bir yorgun mermi şanssızlık bu ya on bir yaşındaki kıza isabet etti. Şansı ise merminin kızın kafasını sıyırıp omzuna denk gelmesi. Serdar İpek'in özel haberi.
on bir yaşındaki Asya yorgun mermiyle yaralandı.
Baktım Asya'nın tişörtü olduğu gibi kan. Ben zaten bayılıyordum orada.
Şehir magandaları yine bir cana kastetti. Haber Samsun'dan geldi.
on bir yaşındaki Asya Akbay arkadaşlarıyla işte tam bu noktada oturmuş sohbet ediyorlardı. Bir anda omuzunda acı hissetti. Önce ne olduğunu anlamaya çalıştı.
Birden bir mermi geldi. Ee, sonucuma da ama mermi sesi gelmedi. Burama çarpınca mermi sesi geldi.
O anların görüntüsü de kameraya yansıdı.
Böyle yanma hissettim. Böyle arkadaşım ne oluyor falan dedi. Taş çarptığını falan sanmış.
Asya tabii üstünde kırmızı bir tişörtü var. Havada karan, karanlık zaten. Karanlıkta da bir şey belli. Ay iyi dedim, bir şey olmamış. Ben şey düşündüm, hani çocuklar böyle silahlar oluyor, içinden bir şey böyle oyuncak gibi.
Hemen hastaneye götürülen Asya'nın omuzuna yorgun mermi isabet ettiği ortaya çıktı. Polis şimdi o yorgun merminin hangi silahtan çıktığının peşinde.
Bir santim mermi içeri saplanmış. Orada parça, içeride parça var mı yok mu diye hemen röntgene aldılar. Çok şükür bir şey çıkmadı.
Asya'nın ailesi bir yandan isyanda, bir yandan da şükrediyorlar.
Atmasınlar yani. Bu kurşun mutlaka bir yere düşüyor. Ya çocuğumun beynine gelseydi, gözüne girseydi, kalbine saplansaydı bu. Yani biz şu an böyle atlattığımız için yani Rabbime çok şükrediyoruz.
Polise mermi çekirdeği teslim edildi. Kriminal inceleme başlatıldı. Bir yandan da bölgedeki güvenlik kameraları araştırılıyor.